Bir yağ düşünün, açlığınızı düzenleyen, daha az yemenize yardımcı olan ve bunların yanı sıra metabolizmanızı acayip derecede hızlandırırken yağ yakımınızı da hızlandıran, maksimum seviyeye çıkaran ve e, sizin enerjinizi acayip bir şekilde yükselten bir yağ düşünün arkadaşlar. Şimdi hemen tarifini sizlere veriyorum. Bunun için sadece iki malzemeye ihtiyacımız var. Öncelikle kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Videolarımın daha fazla kişiye ulaşması ve bu videolardan daha fazla kişinin faydalanmasını isterseniz kanalıma ücretsiz abone olup videoyu beğenmeniz yeterli olacaktır. Gelelim malzemelere. İlk olarak Türk kahvesi kullanacağım. İsterseniz filtre kahve de kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki kahve bize enerji veriyor. Metabolizmayı ve kalp atışlarınızı da hızlandırdığı için vücudunuzdaki yağ ve şeker miktarını yakarak sizi zayıflatmış olacak. Aynı zamanda çok güzel bir enerji veriyor dediğim gibi. Ben her sabah mutlaka aç karnına bir tane Türk kahvesi içerim. Tabii filtre kahve de içebilirsiniz. Aynı etkiye sahip. Ama bu şeker içeren işte ikisi bir aradadır, üçü bir aradadır. O tarz kahvelerden uzak durun. Çünkü onlar işlenmiş ve içerisinde şeker barındırıyor. Burada da gördüğünüz gibi ben şöyle cezvemin içerisine kahvemi aldım. Öncelikle Türk kahvesi yapıyorum kendime. Biliyorsunuz ki fazla kafein almak da çarpıntıya sebep olabilir. Eğer kronik bir rahatsızlığınız varsa da fazla kaçırmayın derim. Günde en fazla üç fincan kahve yeterli olacaktır. Ama tabii bu yapacağım tarifi nasıl kullanmanız gerektiğini biraz sonra anlatacağım sizlere. İlk olarak şöyle gösteriyorum. Türk kahvemi yaptım. Fincanımı alacağım. Kahvemizi yaptık. Üzerine de Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ne faydası var? Bizi nasıl zayıflatıyor? Nasıl metabolizmamızı hızlandırıyor? Ondan bahsetmek istiyorum. Hindistan cevizi orta zincirli yağlar grubunda ve en zengin doymuş yağlar içerisinde yer alıyor. Bu orta zincirli grup dediğimiz yağlar sindirilmeden direkt karaciğerinize gidiyor. Karaciğer tarafından da depolanıp işlendikten sonra size yeterli enerjiyi açığa çıkarmış oluyor. Bakın şöyle sıvı bir kıvamda benimki. İsterseniz buzdolabında saklayabilirsiniz, isterseniz dışarıda da saklayabilirsiniz. Dışarıda olduğu zaman böyle sıvı bir hali var. Buzdolabında katılaşıyor tabii. Bütün marketlerde bulabilirsiniz artık. Çoğu yerlerde satılıyor çünkü. Şu şekilde bir tatlı kaşığı kadar ekliyorum kahveme. İsterseniz filtre kahveye de ekleyebilirsiniz. Vücudumuz bu orta zincirli yağlar grubu dediğimiz yağları yakmak için daha fazla sinyal gönderiyor ve daha fazla enerji açığa çıkıyor. Bu yüzden de metabolizmamız hızlanmış oluyor. Aynı zamanda yağ yakımı da hızlanmış oluyor otomatik olarak.
Evet, e, gelelim bunu kullanış şekline. Sabahları kalktığınızda ilk olarak e, bir bardak suyu içtikten sonra aç karnınıza e, bu kahveyi içiyorsunuz. Daha sonra aradan yarım saat ve bir saat e, geçebilir, fark etmez. E, yemeğinizi o şekilde yiyorsunuz. Bunu on beş gün boyunca her gün uygulayın. Daha sonrasında bir hafta ara verip tekrardan on beş gün boyunca uygulayın. Yanında beslenme düzeninizi, sporunuzu ve bol su içmeyi ihmal etmeyin. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.